5 2 0 7 4 1 5 2 0 7 4 1 5 2 0 7 4 1 5 2 0 7 4 1 5 2 0 7 4 1 11 11 11 5 2 0 7 4 1 5 2 0 7 4 1 11 11 11 5 2 0 7 4 1 11 11 11 5 2 0 7 4 1 11 11 11. Sayıları, frekansları küçümseyenler, matematikten, geometriden anlamayan insanlar, bir de yobaz insanlar. Elektronik devrelerin altyapısını bilmeyen insanlar. Bu sayıların şeytanlıkla alakası yok. Ki o şeytan sayısı bile 666 Kur'an'da aslında en önemli bir ayeti simgeliyor. Ki onun tersini okuyanlar şeytanlara karşı olduğu için şeytanlar sevmiyor bunu yani, anladın mı? Onu Ömer Çelakıl gibileri daha güzel izah ediyor 666 sayısını ama bu bir gerçek yani. Onun için hayvan düşmanı akyobazlarla da işimiz olmaz. Kan içen satanistlerle de işimiz olmaz. Gene bizden AKP'ye de CHP'ye de oy moy yok. Erbakan'ın oğlu Erbakan'a vereceğim. Hele belediyelerde hiçbir şansları yok bu popüler partilerin. Bravo kuşlar, kediler. Bu yağmurda da beslendik. He, bak bitirdiniz ben videoyu çeke çeke. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that.